Merhabalar değerli arkadaşlarımız. Görmüş olduğunuz, evet, görmüş olduğunuz 1,5 kilo tek parça kök zümrüt taşımız Ağrı'da bulunmuştur. Görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Çeviriyorum. Kamerayı çeviriyorum ki güzel bir şekilde görmeniz için. Değerli arkadaşlarımız, altındaki taş agattır. Değerli arkadaşlar, şunda da bir 500 gram artı kök zümrütümüz daha bulunmaktadır. Bu da 500 gram da üstüne koydum. Yani 2 kilo güzel kök zümrüt taşlarımız şu an bulunuyor. Değerli arkadaşlar, isteyen olursa bizlere ulaşabilir. Bu taşların sertlik dereceleri 7 ve 7,5 arasıdır. Kök zümrüt taşların sertlik dereceleri 7-7,5 arasıdır. Dilerim ki beğenmişsiniz. Beğenen olursa, isteyen olursa bizlere ulaşabilir. Anlaşırız. Saygılar.